Evet, yünün bütün çeşitleri burada. Biliyorsunuz yıllardır yünle ilgili gerek merada, gerek sahada, gerekse de ilçelerimizde birçok yerde yünlerimiz telef olmaktaydı. Bununla ilgili burada hem yetiştiricilik yapan hem üreticilik yapan hem de yün fabrikasında işleme yapan, yünle ilgili taranmış, temizlenmiş ve kirlisini dahil olmak üzere değerlendiren bir kardeşimizle irtibata geçerek buradaki yünlerimizi, özellikle bölge yünlerimizi nasıl değerlendirebiliriz diye bir çalışma yaptık. Bu çalışmamız içerisinde tabii yün yorgan yapılmasıyla ilgili yün alez ve yorgan. Bunlar fabrika şeyiyle ilgili tabii ki yapıldıktan sonra direkt dikime geçiyor. Dikimden sonra da 3,5 kilo gibi ağırlığında makinede yıkanabilir, pratik şekilde kullanılabilir ve sabahleyin kalktığınızda onu kurutup tekrar kullanabileceğiniz bir çalışma yaptık. Gittiğimiz yerde yünlerinizi açmayın, yakmayın. Herhangi bir yerde merada, yaylada bırakıp orada meranın, yaylanın kötü ve görüntü kirliliği olmaması için, zarar vermemesi için bunları muhakkak toplayıp getirip buradaki fabrikamıza vererek biz bunları yaygın hale getirip insanların kullanımına sunacağız. Bütün yün şeyleri taranarak burada hepsi mevcut. Daha, burada kalsın. Ha, bir de öyle alacakmış. Tamam.
Bununla ilgili video var, size atabilirim.